Bugün kendi motorum olan Yamaha W R yüz yirmi beş X, dur lan aynadan kendim gözükmüyor. <laughs> Hala bakıyor.
Bana neden baktığınızı sorabilir miyim acaba?
Motoru görür görmez böyle aşık oldum, öyle söyleyeyim.
Görünce aşık oldum.
Bundan önce Space'i vardı, C B R yüz yirmi beş vardı. Ebenin nikahı ne var? Arazide de nasıl gittiğimi şu an videodan görüyoruz. Bu motorda alıştım vitesi sürmeye. Oo, o çukur neydi lan? Çünkü bu motoru alan kişi teker yapıyor. Y Z F yüz, R yüz, Y Z F Az yüz. <laughs> Dur. Bak frenler çok iyi. Hop. Çat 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 çat. Ananı satayım. Dibimden geçti. Öküz. Var ya, ödüm bokuma karıştı ya. Uf, o neydi öyle? En önemli ve çok memnun kaldığım özelliklerinden birisi cibili cibili şak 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 diye vitesler geçiyor.
Cibili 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 şak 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 şak.
Merhaba arkadaşlar, Hamikaze kanalına hoş geldiniz. Bugün kendi motorum olan Yamaha W R yüz yirmi beş X, dur lan aynadan kendim gözükmüyor. Yamaha W R yüz yirmi beş X Supermoto'yu inceliyoruz. Hop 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 hop. Hemen kırmızı ışığa yakalandık be. Şurada yeşilden geçince ne seviniyorum var ya. Çok nadiren yeşilde geçiyoruz. Çocuk bakıyor şu an bu kamera ne ayaktır diye. <laughs> Hala bakıyor.
Bana neden baktığınızı sorabilir miyim acaba? Neden bakıyorsun? Ne oluyor, neden bakıyorsun?
Bir tane kız çocuğu vardı, şey diyordu. Abi ağzındaki kamera ne işe yarıyor?
Abi kamera neden koyuyorsun ağzına?
Hop, minik göt atma. Çok minik ama böyle. Benim anlayacağım şekilde. Bugün kendi motorumla <laughs> en başta yapmam gereken videoyu, yani video, kanalı açar açmaz yapmam gereken videoyu şimdi yapıyorum. Sebebi de niye? Tecrübe kazandım. Belirli bir kilometre yaptım. Yani bu motorla yirmi bin kilometre tecrübem oldu arkadaşlar. Bir buçuk iki seneye yakın bir Zamanımız geçti bu motorla. Şimdi bu videoda bu motorun artı yanlarını, eksi yanlarını, benim üzerimdeki izlenimlerini anlatacağım kısaca size. İlk iki bin dokuz yılında çıkmış arkadaşlar. iki bin dokuz yılından iki bin on altıya kadar üretimi devam etmiş ama iki bin on altıda üretimi durmuş. Böyle güzel bir motor, böyle bir canavar bir motor. Yani canavar değil tabi de birçok gencin beğendiği, yakışıklı bulduğu, e, trafikte dikkat çeken, güzel görünen bir motor. Bu da iki bin on altı model, son model yani. Almak isteyen, düşünenler için ve bu, bu, bu piyasada alınabilecek motorlardan birisi bence bu motor. Çok bilinen bir motor değil bu arada. iki bin dokuzda çıktı normalde. Bu motorun varlığından iki bin on altı on yedilerde haberdar oldum. Motoru görür görmez böyle aşık oldum, öyle söyleyeyim. Oo, oğlum benim. Çok seviyorum seni.
Görünce aşık oldum.
Bu video hem supermoto hem de offroad sevenler için diyebiliriz. W R yüz yirmi beş X arkadaşlar şehir içi şöyle aralardan rahatça geçip trafikte sizi bekletmeden, trafikte size zorluk yaşatmadan rahatça gidebildiğiniz motorlardan birisi. Ve şöyle dikkat etmek lazım tabii. Arkadaş birden atladı. Benim ilk başlangıç motorum bu. Bundan önce Space'i vardı. Yani normal bu kurye motorlar oluyor ya, onlardan vardı yüz onluk. Yani scooter biraz daha rahattı. Buna geçerken tereddüt dedim. Acaba vitesli motor çok masraf olur mu, uğraştırır mı? Başlangıç motoru olarak yüz yirmi beş C C'den başlayacağımı biliyordum ama mesela Honda C B R yüz yirmi beş vardı. Ebenin nikahı ne var? Honda'da böyle supermoto tarzında iki yüz elli C R F vardı. Yamaha'da X T altı yüz altmış vardı bildiğim. Hani hem cross hem asfaltta kullanılabilen motorlardan. O da altı yüzlük olduğu için başlangıç motoru sayılmıyor. Yani bir Honda Yamaha'dan başka Kawasaki'ye baktım. Kawasaki'de supermoto olarak başlayabileceğim yüz yirmi beş C C'de güzel görünümlü bir motor yoktu. Bu motor Yamaha'nın farkı şu. Hem Japon motoru hem kaliteli motor hem de Yamaha tasarımlara biraz daha önem gösteriyor. Yani R yirmi beş mesela Honda C B R iki yüz elliden daha yakışıklı veya diğer iki yüz ellilik motorlardan daha yakışıklı. Bu yüzden de birçok gencin tercihi oluyor. Bu motoru seçmemdeki sebeplerden, en önemli sebeplerden birisi başlangıç motoru yüz yirmi beş C C, Japon malı olması ve asfaltta ve offroad'da da kullanılabilir bir motor olması. Şimdi arkadaşlar supermoto deyince hem asfalt hem arazide, arazide tabii çok gidemiyorsunuz bu lastiklerden ötürü. Ben buna offroad lastikleri taktım ve arazide de nasıl gittiğimi şu an videodan görüyoruz. Arazide de çok böyle hard bir şekilde gazlamadan soft bir şekilde, yani yumuşak şekilde sadece tırmanış, fazla uçmadan gazlayabilirsiniz bu motorla. Uzun yolda biraz sıkıntılı. Ben Bursa'dan Balıkesir'e gittim geldim. Olumsuz gördüğüm yanlarından birisi selesi. Zaten birçok supermoto ve cross tarzı motorlarda sele uzun yollarda uygun değil. Teknik özelliklerine gelelim biraz. Sele yüksekliği, sele yüksekliği seksen yedi buçuk santim arkadaşlar. Şu gidonun yüksekliği de normal ortalama arabaların aynaların üstüne geliyor. Yani trafikte biraz daha rahatça geçebiliyorsunuz. bir yetmiş, bir altmış yedi olanlar Bir, en düşük bir altmış yedi olanlar motoru sürebilir. Benim boyum bir yetmiş üç. bir yetmiş üçte iki ayağım rahat basabiliyorum. Yani taban basmıyor ama şöyle iki rahat ayağımla rahat basıyorum. Tek lobu böyle verdiğimizde tek ayakla rahat basılabiliyor. Motorun olumsuz yanlarından biri seleyi söyledik. Başka ne var mesela? Gücü, gücünü söyledik. Belirli bir süre sonra gücü yetmiyor. Kronik bir sıkıntısı yok arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Vites göstergesi yok. Ama o da hani çok lazım bir şey değil. Ben hani bir hafta sonra motorun devrine alışıyorsunuz. Bu motorda alıştım vitesi sürmeye. Oo, o çukur neydi lan? Bu delikler ne ya? Buraya trafik lambası mı gelecek nedir? Ama arka arka üç dört tane de gelmez herhalde. Başka bir şey onlar herhalde. Deposu sekiz buçuk litre arkadaşlar. Yani bununla ben yaklaşık olarak depo fulllediğim zaman en son yüz yetmiş lira fullledim. iki yüz kırk iki yüz elli kilometre gidiyor ama basmadığın zaman. Basarsan yüz yetmiş yüz seksen kilometre gidiyor full depoyla. Ha, olumsuz yanlarından bir şeyi daha var aklıma geldi. Yani bu motor iki bin on altıdan sonra üretilmediği için tabii ki parça olarak da granaj seti olarak da piyasadaki granajlar eridi. Niye arkadaşlar? Çünkü bu motoru alan kişi teker yapıyor, drift yapıyor, akrobasi yapıyor, kaldırımdan atlıyor. Tabii ki ne oluyor? Düşmeler oluyor. Düştük. <laughs> Düştüğün zaman da granaj olarak granaj yok piyasada. Yani bunu kırmayın ya da kırdıktan sonra da tamir etmeniz gerekiyor. Plastik tamir yapmanız lazım. Ben yaptım çünkü. Biliyorum, başıma geldi. Bu arada hani bakım olarak parça sıkıntısı yok. Y Z F yüz, R yüz, Y Z F A yüz, <laughs> Y Z F R yüz yirmi beşin hava filtresi buna uyuyor mesela. Bazı parçalar Yamaha'dan buna uyabiliyor. Sadece granaj açısından sıkıntı. Onun da çözümü var arkadaşlar. Fiberden yaptıranlar var mesela. Piyasa fiyatına göre bu motor alınabilecek mantıklı bir motor arkadaşlar. Fiyat performans motoru diyebiliriz. Niye? elli altmış liraya Çin malı alacağına biraz daha verip bu, bu tarz bir Japon motor alabilirsin. Niye? Çünkü arkadaşlar bu motoru bakımını düzgün yaptıktan sonra, bakımını iyi, iyi kaliteli yağlarla yaptıktan sonra bu motoru bozmam mümkün değil. E, sağ olsun beni hiç tamirhaneye falan götürtmedi. Çin malı motorlarda malum herkes parça sıkıntısı çekiyor. Saçma sapan bir sıkıntı çekiyor. Parça kalitesiz, vibrasyon var. E, vibrasyon konusuna gelecek olursak bunda vibrasyon yok. on yedi yetmiş yüz on ön taraf, on yedi yetmiş yüz kırk arka taraf, arka lastik biraz geniş, iki yüz ellilik motorlar gibi. R yirmi beşte bunun arka lastik aynı. Ha, bir de negatif olarak şunu söyleyebilirim. Bu da tasarımsal açıdan benim getireceğim bir, benim hoşuma gitmeyen özelliklerden birisi. Aynalar bu motora yakışmıyor arkadaşlar. Yani bu motor spor bir motor. Bu aynalar ne anasını satayım? Yani bunu yuvarlak yapmanın amacı ne? Sen Mini Cooper mısın? Niye böyle bir şey yapıyorsun? Aynaları böyle sivrili, daha biraz geniş açı gören ayna olabilir. Buna yakışabilir. Ayna açıları güzel arkadaşlar, yuvarlak. Ama aynaların tasarımı güzel değil. Mesela bu motor spor bir motor, supermoto. Yani buna yuvarlak ayna ne alaka? Ben onu anlamış değilim. Bak o karşıdakinin aynası bile bundan daha güzel. Olumlu yanları söylediğim gibi sizi tamirhaneye götürmez bu motor. Dış görünüşü, görünüşü güzel arkadaşlar. Yani tasarımsal olarak bu motor benim çok hoşuma gidiyor. Her yerde dikkat çeken bir motor. Çocukların görüp abi hemen teker yapsana dediği bir motor yani. Hop sarı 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 geçtik. Lan gene sarı. He dur. Bak frenler çok iyi. Hop çat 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 çat. Ananı satayım. Dibimden geçti. Öküz. Az daha giriyordu lan. Ben de arkama bakmadan fren sıktım ama kırmızı ışık diye sıktım yani. Silme geçti ya. Böyle bir şey olamaz. Ya trafik kurallarına uyuyorum diye ölüyordum anasını satayım. Geri zekalı. Var ya ödüm bokuma karıştı ya. Uf o neydi öyle. Motorun teknik özellikleri tek silindir on beş beygir. Yani aşırı R yirmi beş gibi bir tork yok. dört zamanlı motor. Bana sorarsanız on beş beygir bu motorda biraz iki yüz ellilik gibi bir güç var açıkçası. Arka lastik de zaten R yirmi beşte aynı ama on beş beygir. Top speed yüz otuz iki. Motor su soğutmalı. Ön ve arka frenler disk bu arada. En önemli ve çok memnun kaldığım özelliklerinden birisi frenler. Ön arka disk fren ama Brembo'nun freni arkadaşlar. Yani öyle yerlerde beni kurtardı ki yani lastik kötü olmasına rağmen frenlerden aşırı memnun kaldım. Sebebi de şu: başka Shimano motorla frene bastığımda bunun ne kadar iyi tuttuğunu anladım, öyle söyleyeyim. Şehirler arası uzun yola gitmeyi düşünmeyin. Seleden ötürü çok konforlu değil arkadaşlar. Motor kimlere göre? Sele yüksekliği seksen yedi buçuk santim olduğu için bir altmış beş biraz zorlanır. bir altmış yedi, bir yetmişe yakınsanız rahatça motoru kullanabilirsiniz arkadaşlar. Parçası Yamaha olduğu için pahalı arkadaşlar. Bir parça hem zor bulunuyor. Grenaj olsun, şu sinyal lambaları olsun, kuyruk, efendime söyleyeyim şu ayna, şu plastik aksam falan, bunlar pahalı. Bunları <laughs> kırmamaya çalışın. Motorla e, tehlikeli veya tek teker ve o tarz şeyler deneyecekseniz bunları sökün. Ben mesela bunları arkaya komple kuyruğu söktüm, öyle denedim. Vites geçişleri çok güzel. Şak şak hemen geçiyor. Bir de bununla alakalı yağ da çok önemli. Yani kötü bir yağ koymayın. Fark eder. Vites geçişini acayip etkiliyor. İyi bir yağ koyduğun zaman vitesler var ya, of.
Tık tık tık. Viteslerin geçtiğini hemen anlıyorsun böyle. Yani şak şak şak. Cibili cibili şak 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 diye vitesler geçiyor.
Cibili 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 şak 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 şak.
Motorun sevdiğim özelliklerinden birisi yüz yirmi beş C C olmasına rağmen iki yüz ellilik gibi gidiyor arkadaşlar. Arka lastik de zaten geniş. R yirmi beş ile aynı. Özetleyecek olursak bu motor başlangıç motoru, fiyat ve performans motoru. Düzenli bakımlarını yaptığında seni tamirhaneyle tam, tanıştırmayan bir motor. Hem asfalt hem offroad motoru. Lastikleri değiştirdiğinizde tabii ki. Ve hani görüntüsü de güzel bir motor. Yakışıklı olmasına da bir puan verelim yani. Yüksek C C motora geçmeden önce bu motordan geçmenizi öneririm. Bu videoda buraya kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.